Barbaros Bulvarı İstanbul'un en yoğun, trafik yoğunluğunun en yoğun olduğu yerlerden bir tanesi. Dolayısıyla buraları kazmak, burayı trafiğe kapatmak çok mümkün değildi önceden. Bu süreci de bir şansa dönüştürdük. Yağmur suyu ve atık suyu birbirinden ayrılıyor ki mevcut yağmur suyu tonozları da zaten çok eski ve bu yükü taşıyamıyordu. Şimdi hem denizimiz temizlenecek, hem bir enerji tasarrufu sağlanacak, hem o su baskınları bitmiş olacak. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız göreve gelirken herkese eşit hizmet götüreceğine dair söz vermişti. Beşiktaş da bu büyük şehrin hizmetlerinden uzunca yıllardır maalesef faydalanamıyordu. Dolayısıyla önceledi Beşiktaş'ın sorunlarını. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanım Sayın Ekrem İmamoğlu'na, İSKİ Genel Müdürlüğü'ne bu çalışmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Beşiktaş Belediye'mizin Fen İşleri Müdürlüğü'ne, Fen İşleri Müdürlüğü çalışanlarına yürekten teşekkür ediyoruz. Altyapı sorununu çözeceğiz. Altyapı sorununu çözdükten sonra da Beşiktaş'ı gerçekten o özlenen görüntülerine hep birlikte kavuşturacağız.
Başlayan çalışmalar asırlık çalışmalar. Emeği geçenlerin herkesin emeğine sağlık.
Türkali Mahallesi çukur bir mahalledir. Altı mahallenin suyunu alıyor. Çok yağmur yağdığında, lağım bastığında biz belediyeyle, İSKİ'yle yetişemez olurduk. Bu yapılan olayın sonucunda inşallah hiçbir evime, hiçbir dükkanlara su basmayacak. Büyükşehir Belediyesi, Beşiktaş Belediye'me teşekkür ediyorum. İlk seçime geldiğinde Rıza Başkanımın sözüydü. Gerçekten Allah bin kere razı olsun. İşi bitirdi.
Burada doğdum, burada büyüdüm, burada denize giriyorduk çocukluğumuz zamanında. İstanbul kirlendikçe denizlerimiz de kirlendi. Artık elimizi süremez olmuştuk. Bu çalışmalardan dolayı bizden sonraki nesiller, çocuklar, gençler burada daha rahat, kokusuz bir şekilde dolaşacaklar, gezecekler. Belki denize bile girecekler.